Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir günlerden salı, saatlerimiz on dört kırk üç gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Biliyorsunuz gündüz yarışları Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak sekiz koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimizi yaptık. Yine akşam yarışları Adana Yeşilova hipodromunda koşulacak sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Ben Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce çok sorulan soruya cevap vermek istiyorum. Yarışlar iptal mi? Biliyorsunuz on dokuz günlük bir kapanma söz konusu pandemi dolayısıyla tedbir amaçlı hastalığın yayılmasını engellemek adına on dokuz gün evlerimize kapanacağız. Tam kapanma adı altında. Bence arkadaşlar şu anda resmi bir açıklama yapılmadı ama at yarışları iptal olmaz. Çünkü Türkiye Jokey Kulübü'nde biliyorsunuz jokey arkadaşlarımız olsun, seyis arkadaşlarımız olsun çok sıkı bir, e, koruma var. Yani çok sıkı bir disiplin altındalar. Gerek maske uygulaması, gerek sosyal mesafe uygulaması en iyi şekilde yapılmakta. Bana göre şu dönemde at yarışlarını iptal etmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Resmi bir açıklama yapılmamasına rağmen bu benim kendi görüşüm sevgili yarışseverler. Onun için yarışlar koşacaktır diye düşünüyorum. Ben analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce arkadaşlarıma buradan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Özellikle tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarıma özel ufak bir WhatsApp grubu kurduk. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak istiyorsanız ücretli WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzda günlük olarak tahminlerimi yazılı olarak paylaşmaktayım. Sizler de bu grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize ufak harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben akşam yarışları Adana at yarışları analizime geçiyorum. Adana'da sekiz koşuluk program var. Dolayısıyla altılı ganyan programın üçüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe çim pistte koşulacak şartlı üç dişlere mahsus yarışıyla start alacak. Benim burada öncelikli safkanım esasen bu gruptan kaliteli bir isim. İzbatur gibi bir safkanın yavrusu, yine Thunder Tiki gibi bir safkanın torunu yedi numaralı Şeker Sultan son çim yarışında eski günlerine geri dönüş sinyalleri verdi. Bana göre bu gruptan kaliteli bir isim.
Bugün ekürü koşma avantajda bulunan yedi numaralı Şeker Sultan, Usta Jokeyi Mücahit Bayır idaresinde öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine son yarışlarını çok beğendiğim, özellikle son ikinciliğini çok beğendiğim bir isim var. on iki numaralı Atlas Çiçeği. Bugün on iki numaralı Atlas Çiçeği de yedi numaralı Şeker Sultan'a öncelikli rakip olacak isimdir. Yine on bir numaralı Çivit. Bugün özellikle Çivit'ten etkili bir yarış bekliyorum. Mehmet Salih Çelik idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Son isim olarak da ben bir numaralı Bersun Ateşi isimli safkanı yarışsever, yarışsever arkadaşlarıma yine e, öneriyorum arkadaşlar. Mustafa Manav idaresinde, Aprantisi Mustafa Manav idaresinde etkili koşmasını beklediğim bir diğer isimdir. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı on dokuz yarışıyla e, devam edecek. Burada da dört numaralı S S Hatun özellikle son koşmuş olduğu yarışta ikinciliğini çok beğendim. Maiden yarışta bin beş yüz bir elli üzerinde koşmasına rağmen gerçekten güzel bir beden dili sergiledi. Mert Gökalp Arslan arkadaşımız idaresinde bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine sekiz numaralı Ferdocan Atik Bey temsilcisi gerçekten güzel bir yarış çıkardı. Bugün Velat Demir idaresinde sekiz numaralı Ferdocan'da ikinci şanslı safkanım olacak. Yine iki numaralı Mukadder Bey formda bir safkan, özellikle Hişman Çizik idaresinde dikkat edilmesi gereken bir diğer isimdir. bir numaralı Küçük Ağa, beş numaralı Baran Şah ve on beş numaralı Gider Ayak isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda benim tuttuğum isimlerdir sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçiyoruz. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışında dört numaralı Son Toşur'u ben bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkan bir Toşur temsilcisi, bir Volga iki torunu anne tarafından. Bugün Ercan Çankaya'dan etkili bir yarış bekliyorum. dört numaralı Son Toşur'u ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son zamanlarda kendisini unutturan bir safkan var. dokuz numaralı Küçük Demir Kırım. üç ay aradan sonra koştuğu son yarışında form tutma yolunda görüldü. Ben bugün dokuz numaralı Küçük Demir Kırı ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine on numaralı İzbırak. Safkan çok formdaymış. İki kanaldan tek geldi bugün arkadaşlar. Sizlere bunu belirtmek istiyorum. on numaralı İzbırak iki kanaldan da tek geldi ama bugün benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı Ağaca Bey'i, beş numaralı Baba Yavuz, yedi numaralı Uçan S S isimli safkanlar benim sırasıyla bu koşuda tuttuğum safkanlardır. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört yaşlı Arapların bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar burada e, gerçekten e, bu gruptan çok çok üstün bir safkan var. Hatta bu grupta görünce şaşırdım, nasıl bu grupta koşuyor diye. Sayın Emine Direkli'ye ait Uçan Bey temsilcisi Turgut Reis torunu altı numaralı Ali Bey. Arkadaşlar bu safkan kum yarışlarına bakarsanız görürsünüz zaten sürekli grup üç birinciliği var Hişman Çizik'le. Yine kısa vade sekiz birinciliği var Ayhan Kurşun arkadaşımız idaresinde ve son iki koşusunu kısa vade sekiz ve dört ay aradan sonra şartlı beş yarışta da ikincilik elde etti. Ben bugün Hişman Çizik idaresinde uygun grupta, şartlı dört grupta bu rakiplerini çok rahat geçmesini, hatta uzak ara bir yarış kazanmasını bekliyorum. altı numaralı Ali Bey isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe çim piste koşulacak şartlı üç yarışında üç numaralı Kereme ile. Esasen çok kaliteli bir isim. Bir türlü istenileni veremedi. Aslında istenileni veremedi de demeyelim. E, Safkan'da hedef büyüktü. Ona göre hazırlandı. İlk koştuğu koşularda biliyorsunuz grup iki, grup üç yarışlarda koştu. Hatta bir grup üç e, dördüncülüğünü de hatırlıyorum bu safkanı. Orhan Doğa Özsoy koşusunda güzel bir dördüncülük elde etmişti. Ama safkan özellikle bu aralar çok form tuttu. Bugün yine alternatif tek olarak düşünülmesi gereken isimlerden olarak görüyorum. Bugün yine usta jokeyi Mehmet Salih Çelik idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine dört numaralı Orhun Reis. Özellikle takibimdeki bir isim. Her ne kadar bugün belki çok sürpriz çıkacak olsa da Talipa'nın temsilcisi, Keyif'in torunu dört numaralı Orhun Reis'i de ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine beş numaralı Eloin ve on iki numaralı Jacob'ın isimli safkanlar form durumunu beğendiğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimizden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimle aynı bu videoda karşınızda olacağım. Yine tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Arkadaşlar altılı ganyanın son ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında yine öncelikli ismim dokuz numaralı Zida.
Bu safkanı iki yarış önce banko vermiştim. Bir türlü birincilik yapamadı ama gerçekten çok eşkalli, gerçekten çok ciğerli bir safkan. Bu safkan bir Fairson temsilcisi. Özellikle anne tarafından Toyota'nın kanını taşıyor. Yani e, Sayın Balkar Balkaroğlu zaten Toyota'nın da sahibiydi arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kanattı. Ben bugün dokuz numaralı Zidane'ın yine bu yarışın en güçlü adayı olarak görüyorum. Yine bu safkanın yanına safkan yazmak isteyen arkadaşlarım öncelikli isim olarak El Corredor temsilcisi beş numaralı Çarşı Ağası, dört numaralı Baba Sergen ve iki numaralı Aloş isimli safkanları sırasıyla öneriyorum ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarda yine ilk ayak yedi numaralı Şeker Sultan birinci şanslı safkanımız olacak. on iki numaralı Atlas Çiçeği, on bir numaralı Çivit ve bir numaralı Bersun Ateşi şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında dört numaralı S S Hatun, sekiz numaralı Ferdocan, iki numaralı Mukadder Bey, bir numaralı Küçük Ağa, beş numaralı Baranşah ve on beş numaralı Gider Ayak isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın üçüncü ayağında dört numaralı Son Toşur, yine dokuz numaralı Küçük Demir Kırım, yine on numaralı İzbırak, üç numaralı Ağacabeyi, beş numaralı Baba Yavuz ve yedi numaralı Uçan S S isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın dördüncü ayağında altı numaralı Ali Bey isimli safkanı banko isim olarak paylaşacağım sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın beşinci ayağında ben üç numaralı Kerem Eyli'nin uygun grupta bugün yarışı rahat kazanmasını bekliyorum. Ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılıları da tam dörtte birine düşürdü sevgili yarışseverler. Bugün yani otuz beş kırk lira civarı bir altılı yaptı. Yine altılı ganyanın son ayağında dokuz numaralı Zıda, beş numaralı Çarşı Ağası, dört numaralı Baba Sergen ve iki numaralı Eloş isimli safkanları öneririm. Yerimiz varsa on dört numaralı Rising Girl isimli safkan da kuponlarımıza ilave edebiliriz. Ve yedili plase analizlerim olacak sevgili yarışseverler. Yedili plaseler programın ikinci koşusuyla üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışıyla start alacak. Bana göre burada bu rakiplerini Yani birinci gelemese de ikinci gelecek bir safkan var. E, iki numaralı Sudoku arkadaşlar. Ben kalitesine çok güveniyorum. Bu grupta birinci gelemese de ikinci gelecek. Hatta yarışta kazanmasını bekliyorum. Hişman Çizik İdaresi'nde iki numaralı Sudoku isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve yedi P S'nin ikinci ayağında yedi numaralı Şeker Sultan, on iki numaralı Atlas Çiçeği, on bir numaralı Çivit ve bir numaralı Bersun Ateşi. yedi P S'mizin üçüncü ayağında dört numaralı S S Hatun, sekiz numaralı Ferdocan, yine iki numaralı Mukadder Bey, bir numaralı Küçük A isimli safkanlara yer vereceğim. yedi P S'mizin dördüncü ayağında dört numaralı Son Toşur, dokuz numaralı Küçük Demir Kırım, on numaralı İzbırak ve üç numaralı Ağca Bey'i bana göre yeterli gibi duruyor bu koşuda. Hatta beş numaralı Baba Yavuz da yazılabilir. yedi P S'mizin beşinci ayağında altı numaralı Ali Bey, yine günün banko ismi olarak öneriyorum. yedi P S'mizin altıncı ayağında üç numaralı Kereme ile bu grubu geçecek güç ve kapasiteye sahip bir safkandır. Ve yedi P S'mizin son ayağında da yine dokuz numaralı Zıda ve beş numaralı Çarşı Ağası isimli safkanlara yer veriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.